Karagümrük Galatasaray maçına hoş geldiniz. Süper Lig'in 12. haftasında deplasmanda Karagümrük'le karşılaşıyor Galatasaray ve maça Karagümrük başlıyor. Badu Endaye topun başında, Ryan Donk sağa doğru oynadı. Lines var orada. Ön tarafa doğru döndü. Şimdi Oğulcan Çağlayan top hala kendisinde. Lines kaçtı. Ona doğru verdi. Lines orta pozisyonu, orta arka direğe doğru kafa, top az farkla out'a gitti. Topu şimdi alan Taylan Antalyalı. Feghouli var ön tarafta. Feghouli bıraktı. Araya verecek mi? Veriyor. Orada Oğulcan Çağlayan bir adım önde yakalandı. Offside. Araya girdiler. Badu Endaye. Donk oraya da müdahale etmiş çıktı. Vuramadı. Badu Endaye vuruş ve Okan müthiş bir kurtarış yapıyor. Endaye harika vurdu. Okan aynı güzellikte kurtardı. Korner kullanıldı. Donk kafayla karşıladı. Roko. Roko pas verecek arkadaşına da Emre Kılınç araya girdi. Emre Oğulcan ön tarafta Lines. Şimdi sağda Feghouli sıyrıldı sıyrıldı. Feghouli sıyrıldı. 4'e 2 geliyor Galatasaray. Top Feghouli'de. Pas vermedi. Yanlış bir ara pası Oğulcan'a yetişmesi mümkün değildi. Burada hata var. Emre Akbaba bıraktı. Şut direkten. Zukanovic'den önce kaleci Vaviano. Lines kullandı Galatasaray. Kısa kullandı. Şimdi Donk kaleye vuracak. Vurdu defanstan. Ve orada bir el kararı zannedersem penaltı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Galatasaray belki de 1-0 öne geçmek için çok büyük bir avantaj yakaladı şimdi Galatasaray. Mbaye Diagne topun başında. Diagne topu doğru geliyor. Diagne vuruş, kaleci Vaviano. Panenka penaltısı attı Diagne ama Vaviano kıpırdamadı ve topu kornere çeldi. Şimdi korner kullanıldı. Diagne'ye doğru. Son anda Karagümrük savunması. Tekrar aldı topu Atıf Şeşu. Ön tarafta Ndiaye'ye bıraktı. O da bıraktı Lucas Biglia. Biglia şut imkanı arıyor. Biglia vuruş direkten döndü. İnanılmaz bir şut. Direkleri sarstı. İki taraftan da birer direk pozisyonu. Çok yaklaştı gole gerçekten Biglia. Müthiş bir vuruştu. Şimdi Galatasaray'a geliyor. Feghouli. Feghouli top hala kendisinde. Rocco geldi ama Feghouli vermedi. Şimdi Oğulcan Çağlayan ortaya doğru Emre Akbaba bıraktı. Offside veriyor hakem. Topu kaldırdı. Atıf Şeşu. Lines'ten geç top. Atıf Şeşu ceza alanına doğru girdi. Şeşu ceza alanında pas verecek. Şut mu atacak? Ortaya doğru döndü ama nereye? Şimdi top Ndiaye'de kaldı. Tayland'a girdi. Yine Ndiaye bir pas. Şeşu içeri girdi. Ortaya doğru sonunda Don korner. Çok yükleniyor bu dakikalarda Karagümrük. Bir orta. O kare boş.
Ve Okan Diagne'ye bıraktı ve hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldı. İlk yarı skoru Karagümrük 0, Galatasaray 0. İkinci yarıya Diagne'nin vuruşuyla başladı Galatasaray. Emre Kılınç arkaya doğru döndü Taylan. Topu Bankovets topu kurtardı. Şimdi Atıf Şeyşu tehlike yaratabilir Karagümrük. Şeyşu sıyrıldı Lines'ten. Atıf Şeyşu geriye doğru Donk buna da müdahale etti. Müthiş bir top oynuyor bugün Donk. Emre Akbaba. Diagne sola doğru açtı. Bu Emre Kılınç sol taraftan cezanına girdi. Emre güzel sıyrıldı. Emre sağ ayağıyla çok kullanmadı ayağıyla şut çekti. Ama out'a gitti top. Şimdi Roko. Zukanovic. Biglia. Top Biglia'ya geldiği zaman oyun bir anda hızlanıyor. Bir ara pası bu arada. Sobiech vurdu Okan. Galatasaray servisi kullandı. Emre Akbaba bıraktı Saracchi sol ayağıyla vurdu. Vaviano topu sektirmedi. Bu arada Sabo ile geliyor şimdi Karagümrük. Bıraktı Sabo. Orada Noah. Noah ceza alanına girdi. Orta yaptı. Ve top ağlarda gol mü? Bakıyorum. Öncesinde bir penaltı. Öncesinde bir penaltı. Marka da şaşkın. Pozisyonu tekrar izleyeceğiz. Zannedersem orta yaparken ayağına gelen bir müdahale var. Hakem ona işte evet orta yaptıktan sonra Noah'ın ayağına yapılan bir müdahale ve penaltı kullanacak şimdi Karagümrük. Galatasaray bir penaltıdan yararlanamamıştı. Şimdi Biglia topun başında. Biglia geliyor ve topu direkt yandan out attı. Dario bıraktı. Biglia kaldırdı topu. Çok kafayla çok güzel indirdi arka tarafa doğru. Orta topu Bulsan Lucas ortaya geldi. Şimdi Sobiech ceza alanında vuruş, kaleci Okan yine müthiş bir kurtarış. Emre Kılınç'la kullandı Galatasaray. Donk kaleye vurabilir. Donk vuruş, kaleci Vaviano'nun üzerine. Çok iyi yer kapatıyor Vaviano. Ve pozisyonları kolay gösteriyor. Bu arada tehlikeli bir atak şansı olabilir Karagümrük adına. Noah, Eliao içeri doğru girdi. Pas verecek, şut mu atacak? Kendi gitti ve top ağlarda gol. Karagümrük 1-0 öne geçiyor Galatasaray karşısında. Gerçekten hızlı gelişen bir atak. Kimseye vermedi topu. Herkes pas verecek diye bekledi. İşte burada izliyorsunuz. Çekti topu. Zannedersem orada Marcano ayağa kaydı. Okan'ı da bozdu. Ve boş kaleye ağlara gönderdi. Karagümrük 1, Galatasaray 0. Galatasaray maçı tekrar başladı. Oğulcan Çağlayan sağ taraftan gidiyor. Zukanovic'ten çok güzel sıyrıldı. Ama faule durdular onu. Oğulcan ortayı yaptı. Bir kafa Vaviano son anda. Endao bıraktı araya doğru. Big Liver orada. Sobiech çok güzel sıyrıldı. Sobiech ve top ağlarda gol. 2-0 oldu. Karagümrük 2-0 öne geçiyor Galatasaray karşısında. Dakika 87. Beraberlik golünü arayan Galatasaray geride beklenmedik bir açık verdi ve Sobiech çok iyi değerlendirdi bu pozisyonu. Okan'ın solundan topu ağlara gönderdi. Şimdi 2-0 önde Karagümrük. Diagne, Galatasaray hiç olmazsa farkı bir indirmek için uğraşıyor ama sert bir müdahale Ndiaye'ye. Sabo bıraktı. Badu Ndiaye ara pası. Şimdi Sobiech 3. golü istiyor. Arıyor. Karagümrük vuruşu, müthiş bir kurtarış Okan'dan. Harika bir kurtarış. Korneri kullanacak şimdi Karagümrük. Atıf Şeşu orta. Sobiech içeride. Galatasaray savunması karşıladı. Top yine Karagümrük'te. Endao, Atıf Şeşu yine ortalayabilir. Müthiş sıyrılışı ceza alanına girerken orta bir kafa gelmedi. Yine saldı. Şimdi topla çıkıyor Galatasaray. Feghouli, Oğuzhan Çağlayan ve maçın son düdüğü geliyor. Karagümrük 2-0 mağlup ediyor Galatasaray'ı. İstanbul'da beklenmedik bir mağlubiyet Galatasaray için.